Sevgili dinleyiciler ve takipçilerimiz, podcast yayınlarımıza devam ediyoruz. Podcast Kocaeli, Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız ve yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. 3D VR uzmanı Sayın Ali Osman İmran bizimle birlikte. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Şehir dışından, farklı bir şehirden Kocaeli Bilişim Fuarı'na katılıyorsunuz.
Evet.
Nasıl buldunuz fuarı?
Fuar gayet etkileyiciydi. Tamamen çözüm odaklı bir fuardı. Yani aradığımız bilişimle ilgili benim şahsım adına aradığım şeylerin hepsini buldum.
Hı hı.
Gayet güzel sunumlar vardı. Etkinlikler çok iyiydi. Konuşmacılar oldukça iyiydi.
Şimdi ben sizi anons ederken 3D VR uzmanı dedim.
Genel olarak evet.
Ama aynı zamanda fotogrametri alanı, o da bir alan, farklı bir alan.
Fotogrametri de bir alandır, evet. Yani orada aslında konuşmanın içerisinde ikiye ayrıldığıyla ilgili ilerleyen dakikalarda detay verebiliriz.
Evet, biraz bunları açmak istiyorum. Biraz bunları açmak istiyorum Ali Osman Hocam.
Tabii ki.
3D ne demek mesela? 3D VR.
Ya aslında 3D fotoğraftan, videodan ya da bir modelleme üzerinden oluşturabilecek bir alan.
Hı hı. 3D VR da deniliyor sanıyorum.
3D VR'da denilebilir.
Hı hı.
Aslında bir kütle de dahil olabilir, bulunduğumuz mekanın bir dijital ikizi de olabilir.
Hı hı.
Son dönemlerde aslında dijital ikiz olarak da adlandırılıyor.
Siz hangi alanlarda bunu kullanıyorsunuz mesela 3D VR'ı?
3D VR'ın birçok kullanıldığı alan var aslında. Yani sektörel bazda mı sorarsanız bu soruyu, yoksa sektörel bazda bakacak olursak bugün turizmden sanayiye, emlak sektörüne, daha sonrasında okullar, dijital platformlara aktarıldıktan sonra pandemiyle beraber tüm sektörlerde kullanılabiliyor.
Mesela sektörel bazda. Hı hı. Tüm sektörlerde kullanılan bilen bir alan 3D VR.
Evet. Kesinlikle. Ya aslında gözle görebildiğimiz her yerin VR'ı çıkabildiği için fotogrametrik olarak, yani fotoğrafik olarak daha doğrusu bütün sektörlerde kullanabiliyoruz.
Peki nasıl çalışır bu 3D VR?
Yani 3D VR nasıl çalışır? Temelinde aslında kişiye oradaymış gibi bulunma hissini yaratan bir deneyimdir bu.
Yani biraz hologram,
Yani hologramdan çok ayrılıyor.
çok ayrı.
Hologramla aslında çok alakası olmayan ama benzer işler gibi görünen bir alan.
Hı hı.
Kısaca özetlemek gerekirse aslında temeli panoramik fotoğraflardan gelir bu işin.
Anladım.
Geçmiş tarihlerde hatırlarız. Ucuca eklenilmiş fotoğrafların tek bir fotoğraf olarak gösterilmesi. Daha sonrasında o alan genişledikçe 3D panoramaya evrildi. Yani gözle görebildiğimiz bütün alanın fotoğrafları alındı, bir küresel panorama haline getirildi ve bu da VR'ın önünü açtı. Yani çok daha eski dilde sanal tur dediğimiz tabir.
Yani insan 3D VR'la kendini aslında o işin içinde buluyor ve orada realitede sanki oradaymış gibi böyle bir his kazandırıyor.
Tabii ki. Sanki oradaymış hissini yaşıyor. Evet.
Peki fotogrametrini, onu da biraz açar mısın?
Yani fotogrametri aslında bu alanla çok yakın ve sıkça birbirine karıştırılan bir alan. Sebebi de şu, fotogrametri olması için ilk önce VR çalışmanın olması gerekiyor. Yani fotogrametrinin bugün gerekli olduğu alanlar ölçü bilimleri üzerine. Yani bir fotoğrafın üstünden ölçü almaktır temeli.
Hı hı.
Atıyorum 2000'e 2000 size'lık bir fotoğrafın üzerinde bir tabela görüyorsunuz ya da bir araba görüyorsunuz. O fotoğrafın 3'te 2'sini kaplıyor ama 3'te 2'lik alanın gerçekte santim ölçüsünü hesaplayabilmek ya da metre ölçüsünü hesaplayabilmek. Dolayısıyla karşımızda fotogrametri olabilmesi için bir fotoğraf ya da bir 3D olması gerekiyor.
Bir ölçü daha çok değil mi?
Tabii kesinlikle bir kütle, hatta bir yoğunluk, derinlik haritasıdır.
Orada esas alınan.
Zaten oluşturulurken de şöyle oluşturulur. LİDAR ya da işte benzeri ölçüm cihazlarından alınan ve fotoğraftaki alınan EXIF verilerinin birleştirilmesiyle beraber bunlar bir proses sürecinden geçer. Daha sonrasında 3 boyutlu bir derinlik haritası çıkar karşımıza.
Onun çalışma alanı tam olarak nasıl?
Yani sektörel bazda mı yoksa neye hizmet ettiğiyle ilgili mi aslında?
Fotogrametrinin. Yani neye hizmet ediyor? Mesela hangi alanlarda daha çok hizmet ediliyor?
Yani özellikle bu mimari alanda röleve almayı görürüz. Hani boş bir binanın lazer metrelerle ya da normal metrelerle girip ölçümleri alınır. Daha sonrasında onların bilgisayara aktarılması ve karşıda gerçekte kaç santime, kaç metreye denk geldiğini görürüz. Ama fotogrametriyle bunları ölçtüğümüz zaman bir hazır bir kamera ya da sistem üstü dahil bir lidar cihazla beraber o alanı tarayıp birçok yerin ölçüsünü almadan, tabii ki sokakta sıkça görüyoruz biz aslında bunları.
Sokakta falan görüyor muyuz? Şu, değil mi?
Çok büyük uygulamaları var.
Onun ismi fotogrametri.
Yani bilim dalının aslında, yani o ilgilenilen dalın aslında tamamı fotogrametri.
Mesela cihazlar falan kuruluyor ve...
Bazı markaların yapmış olduğu sokak sokak gezen bir sonraki bir sonraki aşamalara giden şeyler aslında fotogrametri değiller.
Hı, anladım.
Onlar bir VR.
Hı hı.
Temelinde ölçüm almak ve derinlik ölçmek var ya da yapay zeka teknolojileriyle beraber oradaki o panoramaların ya da o VR'ların içerisindeki görüntüleri kategorize etmek istersek o aslında biraz fotogrametriye giriyor artık.
Yani ikisinin arasındaki temel farkı da aslında bir soralım o zaman. Yani fotogrametri ve VR arasında nasıl bir fark var?
Tabii ki.
Yani ikisini nasıl birbirinden ayırırız? Çünkü sanırım çok benzer.
Temelde. Çok çok benzerler. Zaten VR, yani 3D panorama gibi bir VR çalışması olmadan fotogrametri olmuyor.
Hı hı.
Ama fotogrametrinin içerisinde EXIF bilgileri ya da LiDAR'dan gelen ya da GPS sinyallerinin kaydetmiş olduğu veriler olmazsa fotogrametri olmuyor burada.
Anladım.
Çok birbirine yakın ama karmaşık konular, evet.
Birbirine çok yakın ama aynı değil.
Yani aslında baktığınız zaman bu fotogrametri diyebilirsiniz ama o eğer bir ölçüm vermiyorsa size fotogrametri değildir.
Ama bu uzman bakışı tabii.
Tabii ki.
Siz mesela bu işin uzmanı olarak bunu rahat bir şekilde ayırt edebilirsiniz. Ama biraz daha işe uzak olan insanların aslında aynı fark, o farkı ayırt edememesi de biraz normal diye düşünüyorum.
Tabii ki. Çok normal. Yani aslında dışarıdan baktığınızda görsel bir şov olarak da algılayabilirsiniz bunu. Tabii bunların bir de aslında birbirinden ayrıldığı farklı bir konu da var. Gerçek bir alanın fotoğraflanması var bu konunun içerisinde. Gerçek bir alanın video ile panoramasının oluşturulması var. Bir de mix dediğimiz bir VR çeşidi var. Yani hem fotoğraf hem video hem de modellenmiş, katı olarak modellenmiş kütlelerin içerisine dahil edildiği bir yöntem. Ben bu en büyük gerçeklik hissini yaratıyor işin içerisinde.
Anladım. Çok keyifli oldu. Çok teşekkür ederim. Hem VR hem de diğer alanla alakalı bilgilendik. Sizin böyle eklemek istediğiniz bir şey var mı konuyla alakalı?
Yani aslında bütün sorular cevaplanmış oldu diye düşünüyorum ama tabii üzerine konuşulabilecek çok fazla, evet, çok fazla konu var.
Fotogrametri ve VR.
Aslında biz giriş seviyesinde bir konuşma yaptık.
Hı hı.
Başlı başına her ikisi de farklı alanlar ve farklı yöntemlerle yapılan bir sistem.
Sizde bu merak nasıl uyandı?
Yani bu aslında çocukluk yıllarında benim fotoğrafa merak sarmam. Daha sonrasında gençlik yıllarıyla beraber artık biraz para kazanmak bir hobi değil de bir merak değil de profesyonelliğe gitme süreci.
Bu işin
Daha sonrasında ekipmanların ve alanların merakı derken içinden çıkılmaz bir hal aldı.
çok teşekkür ederiz. Ali Osman İmran bizimle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayağınıza sağlık. Hem fuara katıldınız hem de stüdyomuzda sizi ağırladık. Teşekkürlerimizle efendim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Efendim biz podcast yayınlarımıza devam ediyoruz. Kocaeli Bilişim Fuarı'ndayız. Yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz vardı. Ali Osman İmran 3D VR uzmanı bizimle birlikteydi. Ondan hem 3D VR konusuna biraz deştik diyebilirim. Kendisine çok teşekkür ederiz. Biz tekrar buluşuncaya dek kendinize iyi bakın.